Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
İkinci yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada taşlar geliyordu.
Hadi bakalım. Burada daş maç geliyor. Has.
Allah taş geliyor. Taş geliyor.
Daş geliyor.
Şuradan gidiyoruz.
Evet. Ee, mesela
Bence oraya gitme. Geliyor. Taş geliyor taş.
daş geliyor, daş daş. Hemen buradan gidelim. Aa, parayı da bulduk.
Buradan
Ananı sikeyim oğlum.
asker var şurada. Asker geliyor.
Asker geliyor.
Oraya gir orada. Orada şey vardı lan. Heh, oraya aç oraya. Oraya aç. Kaç.
Ay ay ay. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Orada para da vardı.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Heh, tamam.
Ya şu. Evet arkadaşlar bir şey yapıp geldik.
Devam.
Şarjımız beş olmuş şarj koyuyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Eee
Sizden en az on abone ve on like bekliyorum. Evet. Hemen asansör çağıralım.
bir like var. Eee
Oo içecek. Burada paralarımız da var.
şey. Oy, Sonic içecek. İçecek al.
Oo içecek var.
Oy, Sonic olacak.
O Sonic oldu. İşte buradaki paraları alalım. Sonic!
Hayır. Eee.
İlk kez öldük aga be. Neyse devam edelim.
Pro'ydu oğlum biz. Pro'yu.
Biz Baba Piro'yuz. Baba Piro Safvan.
Hayır.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hiç ölmüyoruz. Devam. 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 Yaşasın. Iy, osuruk geldiği için gücümüzü fark ettik.
Kardeşim para ver. Para.
Aa para. Ben körüm. Arkadaşlar ben ben yolda kaç tane para bıraktım yorumlara yazın. Evet bu arada üçüncü bölüm için
Yok ya.
evet
iki üç bölüm geçip üçüncü bölümdeyiz.
short videosunu biraz geçtiğimiz için şimdilik bu kadar. Üçüncü bölümü izlemek için devam edin.